Evet sevgili hobidaşlar. Uzun süredir ava gelemiyorduk. Deniz müsait değildi. Hava müsait değildi. Bugün çok güzel bir hava var. Deniz de oldukça güzel. İki tane çatalkuyruk aldım. Ee, ikisini de bu gördüğünüz e, hanfish Zıpır'ın balkarides modeliyle aldım. Evet. Bir tane bir şey aldık ama ne? Haydi oğlum. Yavaş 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 yavaş. Lüfere benziyor ama. Evet. Görüyorsunuz. Haydi oğlum. Haydi bakayım. Oo. Kenarlara kenarlara. Oo. Çatalkuyruk da olabilir. Evet. Oh. Maşallah maşallah. Oh. Evet. Evet. Uzun zamandır sevgili hobidaşlar balık alamıyorum. İlk defa aldık. Evet. Geliyor. Geliyor. Evet. Evet. Çatalkuyruk olabilir.
Evet. Öne doğru hareket ediyor. Sen bir gel, burada yardım edersin bize. Evet.
Alayım mı?
Bir saniye. Az çek. Oh.
Fazla gidiyor.
Tut lan.
Hmm, öyle çok üzgünüm. Ah, olta bende. Ben onu tuttum, sen olta bende. Al onu. Kalk, kıpırdama. Çünkü olta buraya takıldı.
Tamam.
Wow, çok güzeldi. Ay.
Ya çabuk çabuk.
Tamam şimdi. Tamam. Sen dur bakalım.
Evet sevgili hobidaşlar. Çatal kuyruğumuzu aldık yine. Oldukça büyükler. Evet sevgili hobidaşlar, bir avımızı da burada sonlandırıyoruz. Gördüğünüz gibi hanımları da getirdik. Sizlere de tavsiyem, hanımlarınızı götürün, bir iki balık tutturun. Onun heyecanını yaşasınlar, bir daha size bir şey demezler. Niye gidiyorsun, neredesin gibi laflar, he, zehirleyin onları da.
Onları da zehirleyin diyorsun.
Evet, hepinize bol ve bereketli avlar diliyorum. Hoşça kalın.